Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı Öğretim Görevlisi Yunus Baygül. Uygulamalı Tatlı ve Pasta Eğitimi kitabımız için Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında Güzel Sanatlar ve Turizm Fakültelerinin Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümlerinde, Meslek Yüksekokullarının Aşçılık, Ekmekçilik ve Pastacılık bölümlerinde kullanılmak üzere öğrenme materyali olarak portakallı pelte hazırlayacağız. Portakallı pelte için kullanacağımız malzemeler: iki yüz elli gram şeker, altmış gram nişasta, bir litre portakal suyu. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Pelte için tenceremize portakal suyunu ekliyoruz. Üzerine şekerini ilave ediyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Bir tutam portakal kabuğu rendesi atıyoruz. Nişastayı ekleyip uygun kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Evet, peltemiz istenilen kıvama geldi. Altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Portakallı peltemiz servise hazır.